Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ne oldu inanamayacaksınız. Arkadaşlar bugün Uğur Böceği kaçırıldı ve Uğur Böceği'ni kurtarmaya gitmemiz gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar bugün kimin kalesi belli olmayan bir yere geldik. Acaba burası neresi bilmiyorum. Arkada şöyle köyümüz var. Şu köyden geliyorum. Buraya kale koymuşlar. Uğur Böceği de evinde yok. Yüzde yüz burada olacak. Bakalım kim kaçırmış arkadaşlar Uğur Böceği'ni. Kim kaçırdığına dair en ufak bir fikrim bile yok. İnşallah bulabiliriz arkadaşlar Uğur Böceği'ni. Kötü bir şey yapmadan hemen kaleye girelim. Ama kaleye girmeden önce arkadaşlar sizler de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum yazıp fikirlerinizi belirtip bildirimleri açmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlarım. O zaman kalemize girelim. Şöyle açalım Allah. Oo, buraya, bu ne kadar da büyük ve geniş bir kale. Hayatımda bu kadar geniş ve büyük lan ne oluyor oğlum? İçeri gir dur. Allah, hayatımda hiç bu kadar geniş ve büyük bir kale görmedim. Ne haber kovma kardeş, nasılsın, iyi misin?
Ne yapıyorsun burada? Yürü git. Gitmezsen eğer kafanı kırarım ha. Buraya dedi ki efendimiz kimseyi almayacaksın. Anladın mı? Hadi git. Uğraştırma beni çocuk.
Ya sen ne diyorsun lan? Ha ne diyorsun lan? Oğlum Uğur Böceği burada mı? Onu söyle lan. Ha, burada mı? Tek onu söyle yeter bana.
Uğur Böceği burada. Bir sıkıntı mı var? Git hadi git, işimiz gücümüz olmaz seninle. Yürü git, Allah patronun emri. İşi gücü var.
Nasıl patronum ya? Senin patronun kim ki bana emir veriyor ya? Sana emir veriyor, bana emir veriyor, herkes emir veriyor. Bu şehir onun mu ya?
Evet, onun o dünyanın en iyi lideri. O kaslı, güçlü, karın kaslı bir lider. Ona bulaşma. Yoksa seni öldürürüz.
Sen kimi öldürüyorsun lan ha? Gel lan, al lan, al lan. Al bakalım lan. Ah, ar arkadaşlar beni tehdit etti ve kelleyi yedi valla. Dur dur gel lan buraya. Tak çık çık tak çık çık. Alın lan, alın lan. Hepiniz ölün lan, hepiniz ölün. Siz beni noob mu sandınız ha? Bekleyin lan. Alın lan, alın alın. Yeni yeni silahlar geldi. Bu ne lan oğlum, bu ne? La oğlum bu ne le? Öyle bu ne le? Burada buraya atacağız galiba. O dünya tamamdır. Siz de ruhlarınızla burada kalın ya. Pislikleri görüyor musunuz arkadaşlar ya? Allah Allah ya. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Tamamdır. Bakalım burada kimse var mı? Merhaba dostum, nasılsın?
Merhaba abi, ben burada takılıyorum valla. Ben beni buraya koydu. Beni buraya koydu şey, aa, ismini söylemeyeceğim bir abi çünkü gizliymiş.
Ne demek gizliymiş? Allah'ın o zaman öl. Allah Allah şuna bak sen. Oğuzhan da kimsin, öl bakalım. Neyse neyse arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle şöyle. Aa bu burada bir kişi daha var. Dur bekle, sakin olabilirsin. Sakin olursan beraber anlaşabiliriz derken öldün. Çok geç kaldın. Uuu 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 tamam. Bu silah da ne böyle? Bu silah güçlü mü ki? Bam bam bam. Tamam öldürdük. Bam bam. Tamam öldü. Şöyle gelin lan bakalım. Alın lan, al bakalım lan. Başka var mı? Başka yok gibi. Acaba çıkış nerede? Bulamadım daha.
Ama bulacağım yakında. Neyse bu inşallah bulabilirim. Bakayım burada kim varmış. Selamun aleyküm, nasılsın? Aleyküm selam demeden öldün. Ne oldu? Neyse gidelim şöyle şöyle gidelim şöyle gidelim. Acaba nerede bunlar? O kaybolduğum labirentin içi bu kadar zor muydu? Selamun aleyküm, nasılsın?
Aleyküm selam baba, nasılsın da benim? Nerede?
<laughs> Yani arkadaşlar sözünü kestim adamın ama olsun. Yani saçma olacak gibi hissettim ya, Allah Allah. <laughs> Neyse neyse adam konuşamadan öldü gitti. Neyse durun. La oğlum neredeyim lan ben, neredeyim ya, Allah Allah, şuna bak, kaybolmuşum gibi hissediyorum. Zaten kaybolmuş gibi. Aa, aa burada adamlar var. Durun lan, durun. Puacık puamcık puam puamcık puamcık alın lan, alın lan, alın lan, alın lan oğlum, alın lan, alın. Al zehir silahı, al zehir silahı o zaman, al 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 al. Lan oğlum o nasıl bir geliş la? O nasıl bir geliş oğlum? Allah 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 arkadaşlar ya, bu nasıl bir gelişti, gördünüz mü ya? Neyse neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem lav bölümünü hem de labirent bölümünü başarıyla bitirdik. Bakalım Uğur Böceği nerede? Acaba Uğur Böceği'ni kim kaçırdı arkadaşlar? Tahmininiz var mı? Çok merak ediyorum. Acaba Uğur Böceği'ni Hulk mod mu kaçırdı? Yoksa kötü Uğur Böceği mi? Yok kaçırıyor, kaçırıyor. Hiç anlamadım. Neyse neyse. Gidelim hemen. Açalım. Aa, ne? Burada niye kimse yok? Allah Allah ya. Allah Allah. Allah Allah ya. Aa ne oluyor, bu ne lan? Oğlum bu ne? Oğlum bu gözükmüyor lan. Bu ne lan? Aa diken. <laughs> Ayağım acıdı ya. Bu nedir? Neyse neyse. Ne bu nasıl bir şey ya? Oğlum bu dikenleri bile bile mi seçtiniz lan? Bile bile mi?
Evet bile bile seçtik sırf senin için.
La arkadaşlar bunlar sıkıntılı. Şöyle vuralım. Allah Allah, Spike dolu odanın içine girmişler. Biz iktirdim mi ölürsünüz la. Oğlum o, o adam ezberlemiş oğlum. Yolu bile ezberlemişler. Neyse. Bu şimdi neredeyiz galiba arkadaşlar? Soru sorulu soru mu? La <laughs> sorulu soru diyecektim. Neyse sorulu soru değil arkadaşlar. Şimdi sorulu odadayız galiba. Bu soruyu bilirsek doğru yere gireceğiz. Aa bu ne lan oğlum, Spike'lar da acıtıyor ya. Bu nedir ha? E, bu ne? E, çok yemiş olan ata ne denir? Hmm, acaba arkadaşlar çok yemiş olan ata ne denir? Siz biliyor musunuz? Eğer biliyorsanız arkadaşlarım ne yapıyorsunuz? Tabii ki de arkadaşlarım yorumlar kısmına yazıyorsunuz ki ben de sizin gücünüzü hissederek onu bileyim. Neyse neyse şöyle gidelim. Aa, dur cevap şıklara bakalım. Birinci şıkkımız Adana. İkinci şıkkımız İzmir. Üçüncü şıkkımız da Tokat. Aa, Adana olabilir mi? Hayır, Adana olmaz. Adana bir il, İzmir de bir il. Ee, Tokat da bir. Allah Allah. Oğlum bu üç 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 cevap da Türkiye'nin illerinden değil mi? Allah canım yanıyor. La oğlum dur la dur. Allah Allah arkadaşlar.
Bu üç cevapta Türkiye'nin üç ili değil mi? Allah Allah ya, bu bilmece değil mi ya? Bu soru değil mi? Yoksa bu şaşırtmacalı mı arkadaşlar? <gasps> Yoksa arkadaşlar bu soğuk bilmece mi? Hayır olamaz. Soğuk bilmece olamaz. Kim biz hangi vizyonsuz bu bu soruyu koymuş olabilir ki? Ya bu acaba hak mı olmayabilir, kötü olmayacak olmuş. Çünkü onlar arkadaşlar akıllı sorular soruyor. Bu kadar soğuk esprili sorular sormaz. Galiba arkadaşlar cevap sorunun içinde değil. Bu sefer cevap şıkkın içinde arkadaşlar. Bakalım. Ee, çok yemiş olan ata ne denir? Adana. Adana denmez. Bundan bir şey çıkmıyor. İzmir. İzmir'de denmez. Bundan da bir şey çıkmıyor. Ya hayır ya. Hayır ya. Tok at olamaz ya. Hayır ya. Hayır, kendime burada sıkmak istiyorum ya. Bu ne arkadaşlar ya? Bu ne ya? Tok at, anladınız mı arkadaşlar? Çok yemiş ata ne denir? Tok at denir. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ya. Çok kötü değil mi acaba, bunu kim yaptı? Çok merak ediyorum ya. Cevap olarak tokat demek istiyorum. Ya doğru bildik. Allah Allah, doğru bildik arkadaşlar ya. Hangi vizyonsuz acaba tokat demiş, çok merak ediyorum ya. Başka bir bu arkadaşlar Spike dolu odasını ve soru odasını bitirdik. Karışıktı arkadaşlar. Zordu. Yani yanlış bilseydik galiba bu Spike'lar üstümüze gelecek. Hayır. Hayır. Bu vizyonsuz konuşamıyorum. Bu vizyonsuz kim öğrendim baksanıza. Ne? Hayır ya. Ciddi misin? Bu Recep mi? Yoksa bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Sizce bu Recep İvedik mi? Hayır hayır. Ciddi olamazsın. Bir saniye bir saniye. Uğur Böceği iyi misin?
Tahdo ben çok kötüyüm ya. Lütfen bunu benim yanımdan al. Bu ne ya? İki saattir konuştukça konuştu, konuştukça konuştu. Beynim şişti ya. Yemin ederim Hak Mut kaçırsa daha mutlu olurum. Kötü Uğur Böceği kaçırsa daha da mutlu olurum. Ama bu kaçırdığı zaman çok kötü oluyormuş ya. Nasıl olabilirim anlamış bile değilim. Geldi beni aldı götürdü yatağımdan ya. Anlamış bile değilim.
Allah Allah. Uğur Böceği haklısın. Yani bunun gibi bir vizyonsuz kaçırdı seni, baksana ya. Recep Allah aşkına Uğur Böceği'nden ne istediğini söyle ya. Allah aşkına ya.
Ben soruyorum iki saattir bana anlatmıyor. Şimdi tam o konuya gireceğim de başka bir konuya geçiyor. Doğduğu günden beri bana hikaye anlattı Tahdo ya.
Ya inanırım sana Uğur Böceği. Bundan beklerim. Senden beklerim Recep ya. Senden beklerim.
La Tahdo hoş geldin la. Ne yapıyorsun lan bu? Oğlum nasılsın la, iyi misin la? La ben Uğur Böceği kaçırdım diye kaçırdım sen biliyor musun ya? Sen hani Uğur Böceği kurtarmaya gelmişsin tamam da ya kurtaracak bir şey yok. Ya sen benim adamları yendin mi ya? Onlar ben onlara ben, ben borcum vardı ya.
Ya ne borcun olabilir Recep? Allah aşkına söyle ya.
Ya ben onlar onlara C D verecektim ya. C D hani var ya, C D olur ha, içinde oyun falan falan. Öyle C D'ler oldu vallahi ya. Ne yapacağım ben şimdi, arkadaki kasadan da para kalmadı. Allah Allah. Ulan Uğur Böceği'nde para vardı ya, onu kaçırdık. O para yok Uğur Böceği'nde. Sende para var mı la? Biz Uğur Böceği'yle C D işine gireceğiz.
Ne işine gireceksiniz?
C D C D var ya hani. Pıt, C D var ya hani. C D işi C D. Pıt. Oğlum anlamıyorum bile, indikande yapacağız indikande. Her şeyi alacağız. Para kazanacağız. Yükseleceğiz ha, yükseleceğiz.
Anlamıyorum la Allah Allah ya. Arkadaşlar bu kafayı bu tahdo. Arkadaşlar bu tahdo var ya uzun zamandır kafayı yemiş. <laughs> Allah Allah ya.
Görüyor musun tahdo, ben bir şey demiyorum. İki saattir başladı başladı ya. Lütfen beni kurtar ya, lütfen ya. Yemin ederim gidelim buradan. Çok sıcak oldu zaten, havada karardı. Allah'ım lütfen ya.
Uğur Böceği anlıyorum seni, baksana ya. Recep İvedik seni nasıl kaçırdı anlamıyorum. Bir de diyor ki arkadaşlar D V D işine <laughs> gireceğiz diyor ya. D V D işi ne lan, D V D, Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi cidden ee, Uğur Böceğini kaçırdığın için sana çok teşekkür ederiz Recep'ciğim.
Lan ne demek lan bu? Her zaman lan polise yardıma kaçarım lan bu. Uğur Böceği ortağız değil mi lan?
Hayır değiliz ortak mı ortak. Adam için artık videoda gidelim.
Tamam tamam. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Sağdan solda dikkat et, video çıktı. Ortadan da kanala abone olmayı sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bir video bitiyor. Bay bay.